Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Öncelikle kardeşlerim, iffet Allah Azze ve Celle'nin katında en büyük ahlaklardan biridir. Şehvetini koruma, dilini koruma, kulağını, yani her yönden gözünü, elini, bu Allah Azze ve Celle'nin katında en büyük amellerden biridir. Onun için Allah böyle insanlara kıyamet gününde arşının gölgesinde gölgelendirecek. Onun için onları rızıklandıracak, onlara ikram edecek, onları misafir edecek. Şimdi eskiden zina yapıldığı zaman, eski yani sahabelerin zamanında zina yapıldığı zaman böyle gizli yapılıyordu. Kimse bilmiyordu. Ama bugün ne yazık ki dışarıya çıktığımız zaman adımımızı atar atmaz dışarıda haya ediyoruz. Kendimizden utanıyoruz. Öyle değil mi? Bir çarşıya çıktığımız zaman vallahi kendimizden utanıyoruz. Kendimiz haya ediyoruz. İnsan öyle bir haya ediyor ki kendinden. Daha artık pislik, fısk, fucur ortamına dönüşmüş daha artık dışarısı. Hem reklamlara, panolara baktığınız zaman o kadınların resimlerini desen, ondan sonra evde televizyonları açtığımız zaman televizyonları desen, en örneği bir YouTube'a girdiğin zaman Allah için bir ayet dinlemek istediğin zaman, bir hadis dinlediğin zaman, bir ders dinlediğin zaman bakıyorsun ki böyle pis, fısk, fucur böyle hemen önüne çıkıyor. Böyle her yönden her tarafımızı ne yapmışlar? Böyle gözümüze gözümüze sokuyorlar. Gözümüze gözümüze sokuyorlar. İşte bunları gördüğün zaman haya ediyorsun. Bunlar konum sahibi insanlar değil mi? Ünlüler, Türkiye'nin ünlüler diye isimlendirildiği insanlar bunlar. Reklamlarda olsun, posterler olsun değil mi? Hep böyle ünlülerin fotoğraflarını asıyorlar. Bunlar böyle kendilerini güzel zanneden insanlar, böyle güzel olmak için milyonlarını harcayan insanlar. Böyle ne yapıyorlar? Gözümüze gözümüze ne yapıyorlar? Sokuyorlar. İşte bahsettiğimiz hadisin muhatabı bunlar işte. Tamam, eskiden böyle zina ettiğin zaman giriyordu. Ne yapıyorlardı? Kapıyı kilitliyorlardı. Seni öyle zinaya davet ediyorlardı. Eski soylu, makam sahibi olan kadınlar böyle yapıyorlardı. Bugün baktığınız zaman alın işte aynısı. Bunlar da soylu, bunlar da makam sahibi, ünlüler, ünlü diye bahsedilen baktığın zaman değil mi? Yani her yönden gözümüze gözümüze sokmaya çalışıyorlar. Ve biz mesela ne yapıyoruz? Biz Allah'tan korkarız diyoruz. Yani Müslümanların duruşu olarak neydir? Ben Allah'tan korkarım deyip onlardan uzak durmaktır. Kafanı eğmektir, gözünü saklamaktır, iffetini korumaktır, kulağını korumaktır, dilini korumaktır, elini korumaktır. Bugünün imtihanı aslında daha zor. Bugünün imtihanı daha zor. Diyorum ya, eskiden kapıyı kilitliyorlardı, sadece öyle bir durumlarda zina gerçekleşmiş oluyordu. Ama şimdi her yönden, her yönden böyle önümüzü kesmişler.
Nereye gidiyoruz önümüze? Dediğim gibi ya gidiyoruz bir televizyon açıyoruz, örneğin bir haberleri izleyeceğiz. Bir bakıyoruz ki haberlerde hep böyle açık seçik kadınlar. Bakıyorsun televizyonda bir dizide bir filmde baktığınız zaman böyle kadınları gözünüze gözünüze sokuyorlar. Böyle her yerden. Onun için kardeşlerim biz de eğer biz bu meselede rızıklanacaksak, rızıklanmak istiyorsak gözümüzü koruyacağız, sakındıracağız. Allah'ın arşında gölgelenmek istiyorsak bunlara uyacağız kardeşlerim. Gözlerimize sahip çıkmamız lazım. Zaten gözlere sahip çıktığımız zaman bütün vücudu korumuş oluruz. Yani her şeyin başı gözdür. Gözü korursak eğer Allah'ın izniyle bütün vücudu korumuş oluruz. Allah Azze ve Celle ayette buyuruyor ki mümin erkeklere söyle gözlerini haramdan sakınsınlar. Allah Azze ve Celle ayette böyle buyuruyor. İnsanın en yumuşak yeri şehvetidir, dilidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki insanları en çok cehenneme sokan insanın şehvetidir, insanın dilidir. Kim dilini korursa, kim şehvetini korursa, buna garanti veren varsa ben de ona cenneti garanti ederim diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Cenneti yani bunları korursan bunu koru, cenneti garantileyeceksin. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yalan söyler mi? Haşa ve kella, yalan söylemez. Kim bunu korursa diyor ben de ona cenneti garanti ederim. Bugünkü kafirlere bir bakın. Nadir İbni Haris gibileri. Nadir İbni Haris kimdi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hac zamanında böyle panayırları gezerken, çadırları gezerken, onlara İslam'ı anlatırken ne yapıyordu? O çadırlara böyle dansözleri gönderiyordu, kadınları gönderiyordu. Niye? İnsanlar etkilesinler ki davetten yüz çevirsinler. Şimdi insan fıtratı gereği boş kalmaya gelmez. Boş kaldığı zaman bir şeylerle uğraşır. Bir şeylerle ona meyleder, ona bakar, ona eder. Nadir İbn Harisler bugün yok mu? Aynı şekilde devam ediyor kardeşler, öyle değil mi? Yumuşak yerini biliyorlar insanların. İnsanların kimyalarını bozdular. İnsanların ahlakını bozdular. Bugün Nadir İbn Harisler ne yapıyorlar? Bugün bakıyorsun bir dizide bir içkili bir masa, kadınlı, erkekli, böyle cilveli, insanı etkileyen, insanı baştan çıkaracak hareketler yapan, böyle ne yapıyorlar? Hep böyle diziler insanlara izletiyorlar. İnsanları böyle kimyalarını bozuyorlar. İnsanların kimyalarını bozuyorlar. Hadiste zina eden bir adamın üzerinden nur kalkar diyor. Allah'ın ona giydirmiş olduğu takva elbisesi onun üzerinden kalkar. Allah ve melekler ona lanet eder diyor. Yani pislenir diyor. Ve hatta ben Allahu alem bir yerde okumuştum. Diyor ki onun yüzünde kararmalar başlar. Yüzünde çünkü nur gidiyor ya, kararmalar başlıyor bu sefer. Böyle pislik bir illet yani. Allah Azze ve Celle'nin en nefret ettiği amellerden biridir. Allah Azze ve Celle fark edin, Ayette diyor ki zina yapmayın demiyor. Zinaya yaklaşmayın diyor bak. Gözlen, ellen, kulakla, dillen iffetli olun diyor yani. İffetli olun, yaklaşmayın, uzak durun diyor. Hatta eskinin insanları çok hassaslardı, iffetlilerdi. Vallahi iffetlilerdi. Gözlerine, ellerine, dillerine, kulaklarına sahip çıkıyorlardı. Hatta böyle şeyleri en ufak bir günahı böyle sanki bir dağmış başının üstüne kalkmış da o dağ onların üzerine yıkılacakmış gibi hissederlerdi. Düşünün, hatta Ömer radıyallahu anh bir gün savaşın birinde savaş biraz uzayınca, böyle zafer biraz gecikince Ömer radıyallahu anh diyor ki ya bu benim günahımdan dolayıdır ya da sizin günahınızdan dolayıdır. Bu zaferin gecikmesi ya sizin günahınızdır ya benim günahımdır. Böyle günaha bağlıyor. Sahabeler iffetlilerdi. Onun için böyle çok hassaslardı. Onlar için bu meseleler günah olsun, bu meseleler olsun çok hassaslardı. Bizim de iffetli olmamız lazım kardeşler. Bizim de elimizi, dilimizi, gözümüzü korumamız lazım. Eskilerin yakaladığı takvayı yakalamamız lazım. Ve en önemlisi bu nimetten faydalanmamız lazım. Cennette, kıyamet gününde bu amelden yararlanmamız lazım. İnsanların en dehşete düştüğü günde, insanların en korkuya düştüğü günde, insanların en strese düştüğü günde bizim de bu amellerden birinden rızıklanmamız lazım kardeşler. Onun için sürekli Allah'a sığınalım. Onun için sürekli Allah Azze ve Celle'den yardım bekleyelim. Allah'a sürekli dua edelim. Aynı Yusuf Aleyhisselam gibi. Yusuf Aleyhisselam aynı yaptığı gibi soylu kadın ne yaptı? Tuttu, çağırdı, içeriye aldı, kapıyı üzerine kilitledi. Yusuf Aleyhisselam bu manzarayı görünce ne yaptı? Allah'a sığındı. Ben Allah'a sığınırım dedi. Allah Azze ve Celle ne yaptı? Allah Azze ve Celle onu aldı. Hiç kimsenin yardım edemediği, hiç kimsenin olmadığı bir yerde Allah Azze ve Celle kapılarının açılan, çünkü kapıları kilitlemiş, açılmayacak, kilitli kapı. Bu kapıyı Allah'tan başka kim açabilir? Orada Allah Azze ve Celle'ye sığındı. Allah Azze ve Celle'den yardım istedi. Allah Azze ve Celle de o kapıları açtı. Ona korudu, ona yardım etti. Biz Yusuf'u koruduk diyor. Biz Yusuf'u koruduk. Yusuf'u biz korumamış olsaydık Yusuf meyledirdi diyor. O Allah Azze ve Celle'ye samimi bir şekilde istedi. Allah Azze ve Celle de ona yardım etti, onu korudu. Biz de samimi bir şekilde Allah Azze ve Celle'nin için. Biz de aynı şekilde bu yolda giderken, böyle telefonla oynarken, televizyon izlerken böyle samimi bir şekilde Allah Azze ve Celle'nin hudutlarını koruyalım ki Allah Azze ve Celle de bizi korusun. Allah Azze ve Celle bizim gücümüzün yetmediği yerde bize yardım etsin. Biz çünkü onu korursak haşa ve kella Allah'ın yardıma ihtiyacı var mı? Yok. Yine bizim kendi nefsimize.
Sen Allah'ın hudutlarını korursan Allah Azze ve Celle de seni korur ve Allah'ın yardımı her zaman bizim üzerimizde olur. Şimdi bilirsiniz Kifil diye bir adam var. Belki birçoğunuz bilirsiniz. Şimdi bu Kifil Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki İsrail oğullarından çok böyle günahkar bir adam. Böyle aklına gelen günahı işleyen bir adam. Yani böyle böyle bir adam. Zengin, durumu da iyi. Bir gün bir kadın geldi. Bu Kifil'den bir yardım istedi. Dedi çocuklarım aç, bana yardım et. Onlara bir yemek götüreyim, açlar dedi. Kifil dedi ben sana yardım ederim ama dedi benim senden bir isteğim var. Nedir dedi sen isteğin? Sen de benimle birlikte olursan eğer ben senin istediğin yardımı sana yapacağım diyor. Orada kadın tabi zor durumda kabul ediyor. Tam birlikte olacakken kadın titriyor böyle. Korkuyor, böyle bir çığlık atıyor. Kifil diyor ki ne oldu sana diyor. Niye böyle bir şey yapıyorsun? Diyor vallahi diyor ben Allah'tan korkarım diyor. Ben bu zamana kadar Allah'ın bu fuhuş saydığı, Allah'ın haram kıldığı bu fuhşu hiçbir zaman yapmadım. Ben nasıl bir şeydir onu bile bilmiyorum. Sadece benim ihtiyacım var. Ben geldim ihtiyacımı senden istedim. Vallahi ben bilmiyorum böyle bir şey nedir. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyor. Ve Kifil'i tabi alıyor, ihtiyacını veriyor, gönderiyor. Ondan sonra bu Kifil Allah Azze ve Celle'ye bir tövbe ediyor. Çünkü kadının o teslimiyetini görünce öyle bir tövbe ediyor ki yani öyle düşüyor, ondan sonra ölüyor. Ağlıyor, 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 ağlıyor. Ondan sonra düşüyor, ölüyor. Bakın kardeşler, Allah Azze ve Celle'ye karşı samimi davrandı. İnsanlar Kifil'in ne olduğunu biliyorlardı. İnsanlar Kifil'in ne kadar fısk, fucur ehli bir adam olduğunu biliyorlardı. Allah Azze ve Celle samimi bir şekilde tövbe ettiği için Allah Azze ve Celle onun böyle kötü hatırlanmasını istemedi. İnsanlara Allah'ın Kifil'i bağışladığını duyurtturdu. Allah'ın Kifil'i bağışladığını gösterdi insanlara. Bakın düşünün, Allah Azze ve Celle samimi bir şekilde yalvardı. Allah Azze ve Celle samimi bir şekilde tövbe etti. Allah Azze ve Celle de onun tövbesini kabul ettiği gibi insanlara da bunu insanlara da gösterdi. Biz de hata yapmış olabiliriz ha. Biz de kötü bir amel işlemiş olabiliriz. Biz de Allah Azze ve Celle'den her dakika tövbe etmemiz lazım. Allah Azze ve Celle'den sürekli yardım dilememiz lazım. Korkmamız lazım. Korkmamız lazım ki Allah bizim günahlarımızı affetsin. Yoksa eğer biz Allah'a karşı kibirli olursak, tövbe etmezsek, günahlarımızı bildiğimiz halde Hakka karşı kibirli yaparsak, vallahi Allah Azze ve Celle hem bizi dünyada rezil eder hem de Allah Azze ve Celle bizi ahirette rezil eder. Böyle gördüğünüz gibi sağlam bir şekilde tövbe edelim ki hani Allah'ın katında şerefli kıldığını gibi Allah bizi insanların nezdinde de bizi şerefli kılsın. Aynı Kifil'de örnek gösterdiğimiz gibi. Diğer bir konu da son örneği de vereyim inşallah. Verip inşallah bitireyim. Şimdi bir de Merset diye bir adam var. Sahabe. Bu İman etmeden önce bir tane kız arkadaşı vardı. Böyle sevdiği, beraber dost hayatı yaşadığı bir kız arkadaşı vardı. Bu Merset iman edince İslam da bunu yasakladığı için bunlar ayrıldılar. Allah-u Alem böyle rivayetlerde kadının fahişe olduğu da söyleniyor. Şimdi bunlar cahiliye dönemindeyken beraberlerdi. Hicret zamanı bu Merset hicret etti. Bu kadın etmedi. Tabiri caizse bıraktı. Mersed'i bıraktı, terk etti. Bu Mersed'in mesleği böyle insan kaçakçılığı yapmaktı. Mekke'de böyle hicret edemeyen insanları alırdı, Medine'ye götürürdü. İnsan kaçakçılığı yapardı. Yine bir gün Mekke'deyken böyle bir vakit var, onu bekliyor ki hicret edenleri alsın Medine'ye götürsün. Kız arkadaşı oradan geçerken bu Mersed'i görüyor orada. Mersed'i görüyor, diyor ki ey Merset, ey Merset diyor, eğer bugün buradaysan gel bugün beraber kalalım, beraber olalım diyor. Bugün seni benim evime şey yapayım. Diyor vallahi diyor senin beni davet ettiğin şey Allah'ın fuhuş saydığı, Allah'ın haram kıldığı bir şeydir. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım diyor. Ya diyor olur olmaz diyor, gel bugün gel bizimle birlikte kal, benimle beraber ol diyor. Bir şey olmaz diyor. Vallahi diyor ben Allah'a sığınırım diyor. Seni beni davet ettiğin şey Allah'ın fuhşiyat saydığı bir şeydir. Ben o yüzden Allah'a sığınırım diyor. Ve orada kız arkadaşı şimdi bunu görünce nefsine yediremiyor. Çünkü reddediliyor ya, yediremiyor, bağırıyor orada. Ey Kureyşliler diyor, ey Kureyşliler, bu Merset var ya diyor, alıyor diyor Mekke'dekilerini, sizin tuttuğunuz adamları alıyor Medine'ye götürüyor. Muhammed'in yanına götürüyor. Orada müşrikler hemen hücum ediyorlar. Bu Merset tabi kaçıyor. Kaçıyor gidiyor bir yerde saklanıyor. Merset diyor ki vallahi müşrikler tam geldiler burnun böyle yani burnunun ucundayım ha, görecekler. Ama diyor Allah Azze ve Celle onların gözünü kör etti, beni göremediler. Düşünün müşrikler gelmişler. Burada böyle birbirimizi gördüğümüz şekilde yakın diyor ama Allah onların gözlerini kör etti. Onlar beni göremediler. Niye kardeşlerim? Niye böyle bir şey oluyor? Hadiste diyor ya sen Allah'ı korursan Allah da seni korur. Bak hiç kimsenin olmadığı bir vakitte yapabilir miydi? Yapabilirdi. Değil mi? Hiç kimse yok. Hiç kimse yok. Ama o ne dedi? Dedi ben Allah'tan korkarım. Senin beni davet ettiğin şey Allah'ın fuhuş saydığı, Allah'ın haram kıldığı bir şeydir. Ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkarım dedi. Allah'ın hudutlarını korudu. Allah Azze ve Celle de onu Allah Azze ve Celle'yi koruduğu gibi Allah da onu korudu. En sıkıştığı anda Allah Azze ve Celle onu korudu. Yani sen Allah'ın hudutlarını çiğnemezsen, onlara dikkat edersen Allah seni bütün insanların toplanıp öldürmek istediği bir yerde Allah seni korur. Yeter ki biz bunu bilelim kardeşler. Allah'tan korkarak Allah'tan sürekli yardım dileyelim. Böyle Allah'ın hudutlarını koruyalım. Allah Azze ve Celle bizleri kendisinin hudutlarını koruyan Müslümanlardan etsin. Allah Azze ve Celle bizi bu Ramazan ayında böyle affedilmiş kullarından etsin. Bizi bağışlasın, günahlarımızı affetsin. Sabırla dinlediniz. Allah Azze ve Celle razı olsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi Rabbil alemin.